Herkese merhaba. Rejenerasyon yirmi programı kapsamında Bora Yılmaz ile beraberiz. Sorumuz şu: yatırım almak şart mı, almadan olmaz mı?
Herkese merhabalar. Ee, yatırım almak şart değil ve yatırım almadan olur. Çok da güzel olur. Ee, ama çok da kolay değil. Buna e, yabancılar bootstrapping diyor. E, kendi yağında kavrulmak diyebiliriz belki de. Eğer e, şirketi döndürebilecek kadar gelir elde edebiliyorsanız e, yatırım almanıza gerek yok. Şirketin e, tahmin edebileceğiniz gibi işlerini yapabilmesi için para ihtiyacı var, kaynağa ihtiyacı var. E, bu parayı bulabileceği birkaç tane yer var. Bunlardan bir tanesi işte senin sorduğun sorudaki gibi yatırımcılar, bir tanesi <clears throat> banka gibi bir, bir enstrüman ya da devlet hibeleri, teşvikler ya da aslında startup'ın sahip, bunların hepsi dış kaynak, startup'ın sahip olduğu bir şey. Kendi müşterilerinden gelir. Eğer bir ürününüz varsa ve satmaya başladıysanız ve gelir elde ediyorsanız, bu elde ettiğiniz gelir sizin hayat döngünüzü e, devam ettirmenizi sağlayacak noktadaysa e, ve o gelir arttıkça o döngüyü büyütüp işte ekibi geliştirebiliyor, yeni yatırımlar yapabiliyor, yeni ürünler çıkartabiliyor, yeni feature'lar geliştirebiliyorsanız aslında yatırım almanıza gerek yok. E, ama bu çok, dediğim gibi en başta çok kolay bir şey değil. E, çünkü hem en erken aşamada startup'ın e, gelir edinimi çok kolay bir şey değil. Çünkü ürün tanımlı değil, daha daha e, pazar e, dinamikleri oturmuş değil. O yüzden e, patinaj yaptığı bir süreç. E, genelde startuplar bu süreçte çok fazla para yakıyorlar. Bu para yakmaları da e, zorlayıcı olabiliyor. Eğer ki girişimcilerin geçmişten gelen bir varlığı yoksa veya e, aileden, yakınlardan e, bilabedel e, al da bunu kullan dedik, de, denilen de bir para yoksa o yakma kısmı çok ağır ve e, acılı olabiliyor. O süreci e, geçmek için genelde startuplar yatırım alıyorlar ve o şey eğri geçtikten sonra gelir belli bir noktaya geldiğinde kendi kendini döndürmeye başladığında yatırım e, süreçlerini daha ileriye taşıyabiliyorlar. Yatırım e, yatırım hızlandırıcı bir e, enstrüman. Yatırım alarak hızlanabilirsiniz. Bir şeyi kendi yağında kavrularak yapmak, yani müşteriden kazandığın gelirle bir işi döndürmek e, uzun zaman alabilir ve A noktasından B noktasına giderken bu süre çok uzayabilir. Yatırımsa sizi çok hızlandırabilir. Hem parasal anlamda hızlandırabilir, hem yatırımcı network'üyle, ağıyla, e, bilgisiyle, tecrübesiyle size katma değer sağlayabilir. Ve normalde A'dan B'ye işte bir yılda gidiyorsunuz, altı ayda gitmenizi e, sağlayabilir. B noktasını çok daha yukarıya taşıyabilir. E, hedefinizi e, yukarıya doğru e, ayarlamanızı sağlayabilir. O yüzden yatırım almak değerli, olmadan olur mu? Kesinlikle olur. E, çünkü pahalı bir enstrüman yatırım. Şirketin yüzde birkaçını çok daha erken aşamada vermek istiyor, vermek zorunda kalıyorsunuz ve bu can yakıcı olabiliyor. Bunun dengesine iyi bakmak lazım. Startup kendi yağında kavrulmaya ne kadar hazır, ne kadar niyetli veya bu, ben bir yatırım alırsam doğru yatırımcıyla çok daha hızlı bir noktaya gider miyime iyi bakması lazım. Ee, bu girişimcinin vermesi gereken önemli bir karar bence.